Bir saat gelsin tamam kayıt.
yüz doksan beş burada mı?
Balım abi.
yüz doksan beş.
Balım abi.
Bey.
Biraz öncekini almamış. Bir daha konuş.
Gelsin abi, görüşemiyoruz.
Ne yapmamış?
Biraz öncekini almamış.
Allah Allah.
Vallahi almamış.
Ya kalben kırdım beni şimdi.
Yok yok, güzel oldu.
O moda bir daha ebedi giremem ki.
Yok yok, girdin abi. Fazlası var, eksiği yok.
Allah figüranlarımı çağırsam olur mu?
Ben de bir daha öyle sarılamam ha.
yüz doksan beş orada mı?
Olur abi.
doksan beş.
Ay köpeği de çek, köpeği de. Gel buraya oğlum. Gel kalben donzama.
yüz doksan beş durakta mısın?
Evet, çok güzel bir İstanbul günü. Gecesi daha doğrusu.
Eyan buradan geldim. Aldım bir yirmi beş liralık.